Buyurun.
Hoş geldiniz. Ben de nerede kaldınız diye sizi arayacaktım. Geçin çocuklar, geçin, geçin, geçin. Hadi.
Merhaba, iyi akşamlar.
Merhaba oğlum.
Merhaba, hoş geldiniz. Defile çalışmaları nasıl gidiyor?
Yorucu ama keyifli.
Senin adına çok heyecanlanıyorum. Nasılsın Tolga?
İyiyim, ya sen?
Kızım Harun'a haber verin. Yemeğe oturacağız, hadi. Hadi gel, hadi.
Tabii babacığım.
Gel canım.
Aa, dur kızım. Bizimle yemek yemesi şart mı canım? Bırak dinlensin.
Söylemek istediğim şeyler var. O da yanımızda olsun.
Abim de geliyor zaten.
Tamam kızım. Geç kızım, geç. Otur yerine, geç.
Nasıl oldun oğlum? Dinlenebildin mi?
Evet anne, gayet iyiyim.
Tekrar geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bir an önce söylemek istediğim şeyler var. Zaten buraya toplanmamızın sebebi de bu. Harun'un canına kasteden düşmanların kim olduklarını daha henüz tespit edemedik. Ama merak etmeyin. Çok yakında bunların kim olduğu ve amaçlarının ne olduğunu anlayacağız. Ancak şu var ki ailemizin peşinde kötü niyetli birilerinin olduğu kesin. Benim şu andaki tek endişem sizlerin, ailemin ve çocuklarımın güvenliği. O yüzden bundan sonra hepimizin bu çatı altında yaşamasını istiyorum. İçim ancak o zaman rahat edecektir. Kısacası Tolga ve sevgili eşi Eda'nın en kısa zamanda buraya yerleşmelerini istiyorum. Böyle bir tehdit ortamında sanıyorum ki kimsenin buna itirazı olmayacaktır.
Benim bir itirazım yok. Hatta Tolga ve Eda ile yakın olmak çok da hoşuma gider.
Bravo. Hadi bakalım şimdi hep beraber yemeğe. Hadi buyurun buyurun.
Eda,
Hadi çocuklar. Hadi.
gel.
Hadi oğlum hadi.
Buyurun baba.
Buyur. Hadi hadi.